Hepinize merhaba Üla. İşte hepinize merhaba kardeşlerim ve de Üla. Üla, sen yani hiç video çekmiyorsun. Bugün çekmeni istiyorum ve de benim dediğimi yap. Acaba hangi videoyu çekeceksin? Ama bunu görmediğini tabii ki de biliyorum. Çekmeyeceksin video. Ama yine ben de sana kahvaltı videoyu yapmak istedim. Bunu da kendi başıma yiyip yiyip keyif çıkartmak istemedim. Seninle keyif çıkartmak istedim. Hadi buyurun Hülya. Hadi yemek yiyelim. Ben şu an yiyorum.
Ben de yiyorum.
Evet, babam da yiyor. Ay şunu.
Tavuk çok göster. Le le le.
Ya kızın canını çektirme abla.
Sanki görüyor tabii.
Seslerden anlıyor. Çok lezzetli Hülya. Sen de patates yiyebilirsin. Ve de böyle videolar çekebilirsin.
Patates çok lezzetli.
Hı.
Ama çok da yumuşak. Hepsi böyle ayrılmış, parçalanmış.
Hayır, neden video çekiyorsa herkese gidiyor mu bu video?
Yok, sadece
Hülya'ya.
Hülya'ya, Kader'e, Neco'ya. Çünkü onlar bizim Hafize abama da gidiyor.
Hafize abama?
Başka hiç
Ali,
Hafize aba, Kader, Ahmet Özer,
kimseye gitmiyor.
ne yapıyorsun?
Esma, Hülya, Neco, hepinizi çok seviyorum.
İyi Fırat, evdeyim, takılmaca.
Ama en çok da Allah'ı sevmem lazım.
Sen ne yaptın?
Bunu da siz biliyorsunuz. O yüzden yani yemeğinizi yiyin. Allah'a yani çok saygılı vermeyin yani. Allah'a saygı vermeyin.
Ya dün bir başım döndü Fırat, o kanla mı alakalı
Çok iyi olun için.
Bizim saygı vermemiz lazım.
yoksa kendi rahatsızlığımda mı onu çözemedim.
Saygı verin. Kafam gitti. <laughs> Kafa gitti yani demek istedim. Allah'a çok saygı verin. Ve de o bizi çok seviyor.
Ya
Bizi o yarattı. Yemekleri de o yarattı. Yemekleri yiyin ve de Allah'ı çok sevin.
bilemiyorum işte.
Şimdi yemeğe başlıyorum.
Yani onu artık doktora soracağım gittiğim zaman. Bu ay sonunda.
Öyle sen hiç hayatında yani kitap okuyor musun?
Diyeceğim ki ayın ortasında işte böyle böyle bir şey oldu. Da gerçi ona da söyledim ben yani bir problem olmazdı ama hani kendi rahatsızlığımla
Ha, okuyor musun?
Ben çok okuyorum.
alakalıysa bir doza daha ihtiyacım olacak.
Evet, babam çok okuyor. Duymuyorum ama şu an yanımda söyle.
Tabii.
Nereye gittik mesela?
Ama şu an iyiyim yani.
Hadi söyle.
Yok yok, bir şeyim yok, şükürler olsun.
Yorumlara yazıyor.
Baba nasıl?
Dıt dıt. Annem! Öyle özür dilerim.
Oho.
Hemen annemi aramam lazım.
Allah sabırlar versin birader ya.
Bu da abamın taklidiydi. Şaka yaptım Öyle. Ama desen de hayatında kitap okuyabilirsin yani.
Yani zaman geçmiyordur adamcağıza yani.
Bu yemek video ne kadar güzel oldu değil mi?
Aynen aynen.
Evet ama başlangıç biraz takıntılı oldu. Herkesi böyle...
Bilmiyorum hani çıkalım mı?
<laughs>
Çıkıp ne yapacağız? Nerede oturacağız?
Öpeceğim. Sonra hemen tekrar edeceğiz.
Ara istersen Neco'yu bana dön.
Öyle bu komik bir video olmasını istedim ben.
Olur mu? He tamam.
Şimdi komik bir video yapmak istedim bunu.
Çok lezzetli arkadaşlar ya.
Evet.
Böyle bir lezzet olamaz.
Ellerinle mi yiyorsun? Çatal verdi ya babam sana.
Öylesin.
Pis kız. Baksana resmen pis. Baksana çatalla yemiyor bak. Böyle bir çatalla yemiyor. Bu taraflarda görebilirsin ama ben korsanım. Yok meleğim. Bu ne baba dıt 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 diye.
Baba bu ne?
Ama boş ver.
Fırat amcanla konuşuyorum da.
Konuşuyorum da diyorum ama neden böyle dıt dıt değil?
Bu Fırat amcamın sesi mi? <laughs>
Hatta bekletiği beni.
Hatta ha.
Açmadı mı?
Öyle. Senin için bütün videoları çektim.
Birazdan döner ya.
Bu da son video dedim ama canım sıkıldı.
İyi tamam. Telefon açıldı daha 9'a çeyrek var erken ya.
Ben kendi kendime video çekeceğim.
Bir 15-20 dakikaya kadar belirledim ben.
Babam da kendi kendine video çekeceğiz.
Tamam Fırat'ım görüşürüz eyvallah.
Artık ikimiz video çekmeyeceğiz. Sadece kendimiz video çekeceğiz. Tamam mı? Tamam mı aba?
Anne.
Ne oldu bu kızın sesine? Boğazına mı kaçtı?
Ali almış
Kafa sallıyor.
Ben seninle
sancağını
Böyle böyle.
video çekmeyeceğim.
eline.
Çekmeyeceksin tabii ki de. İstediğin zaman kendi kendine video çekeceksin.
Ali almış sancağını
Ben de istediğim zaman kendi kendime video çekeceğim.
eline.
Hadi kahvaltıma başlıyorum. Makarna gibi.
Evet. Hayır değil.
Hasan'ı Hüseyin'i almış yanına.
Yo makarna gibi bak. Resmen makarna gibi. Ablam da burada.
Çok güzel. Patates çok güzel. Tavuk da çok güzel. Ben arkada yiyorum, siz beni görmüyorsunuz.
Hı.
<laughs>
Güldürme beni. Güldürme beni.
Kurta yap. <laughs> Ama duyulmadı. Duyulmadı, duyulmadı. <laughs>
Tamam. Başlattım yani sus. Evet. Hülya, özür dilerim sana yani.
Silahı meydana giriş yaptı ifadelerini kullandı.
Tabii gün vardı sol.
Balistik füzelerin yanı sıra tanklar ve roket atarlar gibi birçok yeni
Diyebiliriz.
Kızım sen delirdin mi Allah aşkına?
askeri ekipman da tanıtıldı.
Delirdin mi sen?
Tören ülkenin nadiren düzenlenen İşçi Partisi'nin kongresinde Kim Jong-un'un ABD'yi ülkesinin en büyük düşmanı olarak nitelendirilmesinden sonra gerçekleşti.
Hülya'nın duymaması lazım bu yani bana söylediğin şeyi. Hülya aramızda kalıyor. Sana söylemeyiz. Söylemeyiz.
<laughs> Afişi bir şey
Kim'in toplantıda
Afize Abbas'ını
yok.
ülkesinin nükleer silah ve askeri kapasitesini büyütme sözü vererek yeni ABD hükümetine baskı kurmayı amaçladığı yorumları yapıldı.
çok seviyorum. Öpüyorum seni. Devam ediyoruz. Neden hoşça kal diyeyim?
<laughs>
Uzmanlar töreni Amerika Birleşik Devletleri'nde 20 Ocak'ta başkanlık koltuğuna oturacak
Kaç dakikaları?
Bakayım.
İkinci videosunu da ben
olan Joe Biden yönetiminde bir güç
Dur bakayım.
çekerim.
gösterisi olarak değerlendirdi.
Baksana.
Biden, Kim'i haydut olarak
Kaç dakika verecek şimdi bu salak?
Tamam 28.
nitelendirmiş ve Donald Trump'la yaptığı zirveleri anlamlı ilerleme kaydetmeyen bir gösteri
28 mi?
Çok daha var.
olarak nitelendirmişti.
Brilliant.
Bu gerçekliği hayli yüksek bir fotoğraf.
İngilizcelerimi unutmadın değil mi Hülya?
Komşu bir gezegendeki manzarayı en yüksek çözünürlükte, en üst seviyedeki netlikte bize yansıtan bir fotoğraf.
Yani Neco. Yani Afize abla. Yani Kader. Yani Esma. Yani Ahmet Özer. Ya hepinize diyorum ben ya.
Burası efendim kızıl gezegen Mars.
Salak mıyım neyim?
Mars gezegenine en ileri teknolojiyle, en güçlü roketlere sahip uzay gemileriyle bile
Oh.
Nani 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 nani.
ulaşmak mümkün olmuyor. Ama Mars gezegeni üzerinde yaklaşık 8 yıldır görev yapan Curiosity, Türkçesiyle Merak isimli robot araç, bu gezegenin yalnız, ıssız, zaman zaman da sert rüzgarlarla bulanıklaşan manzarasını sanki yanı başındaymışız gibi aktarabiliyor.
Kafam. Tabii ki de şaka yaptım.
İşte bu fotoğraflar Mars'tan bugüne kadar gönderilen
Yemeğimi yemeye devam ediyorum.
Şakaydı arkadaşlar.
en net kareler.
O şakaydı.
8K yani yaklaşık 8000 piksel büyüklüğe sahip bir görüntü bu.
Artık her şeyi söylüyorum arkadaşlar ya, ne oldu bana?
Mars'taki boşluk ıssızlık hissini en üst seviyede yansıtıyor bu fotoğraf karesi.
Ve de çok iyi yani davranıyorum size. Ama bazen komiklikler yapıyorum yani.
Ve Mars robotu Curiosity'nin gezegenin yüzeyinde
Afize ablamın hep kulağı böyle. Hiç böyle değil yani. Böyle açık değil.
Evet, hep kapalı buradan.
3000. gününü tamamlaması onuruna bu fotoğraflar
Bak benim hep açık.
Benim de.
yayınlandı.
Bak.
Hayır bak ışıktan elim gözükmüyor.
Salgın nedeniyle tüm dünya bir dönüşüm içinde kuşkusuz ve en çok dönüşen
Çatalım gözükmüyor, ucu gözükmüyor.
Benim elim gözükmüyor.
sektörlerden biri de müzik sektörü. Dünya yıldızları ekonomik anlamda rahatlamak için şarkılarının telif haklarını satmaya başladı ve bunun için uzaktan festivaller ve etkinlikler yapılıyor.
Böyle geliyor değil mi? Birisi arkanızda video çekerken böyle yapıyorsunuz, sanki sizin yani yakınınızda değil ama aslında yakınınızda.
Her günde onlara bir yenisi ekleniyor. İşte salgının dönüştürdüğü yeni hayatlarımızdan notlar.
Ya belki böyle yaparken birisine batabilir. Ben yani abama yaptım ama abam benden uzaklaşıyor. Deli ablalarınız varsa hala arkanızda kalır.
Pandemi nedeniyle zor günler geçiren, konser veremeyen sanatçılar ekonomik durumlarını düzeltmek için şarkılarının telif haklarını ve enstrümanlarını satmaya başladı.
Benim abam akıllı ve de şey yaptı. Kaçtı. Kaçtı. Kaçtı.
Sofrada buluşmak.
Bob Dylan ve Neil Young'ın ardından Latin popstar Shakira da şarkılarının telif haklarını
Dur. Dur.
Hadi yemeğimizi yiyelim.
bir şarkı yönetim şirketine sattığını açıkladı.
Neil Young'ın 1180 şarkısını 150 milyon dolara satın alan Londra merkezli Hipgnosis Songs Fund şirketi, Shakira'nın da 145 şarkısını satın aldı. Hakları satın alınan Shakira şarkıları arasında Hips Don't Lie, Whenever, Wherever ve Underneath Your Clothes gibi büyük hit olmuş
Memesi çok
Nasıl bir girmek ya?
parçalar yer alıyor.
Normal.
Hollandalı usta keman sanatçısı Andre Rieu, koronavirüs yüzünden 400 yıllık kemanını satmayı düşündüğünü açıkladı.
Normal yani.
Çalışanlarını işten atmamak için 400 yıllık Stradivarius marka kemanını satacağını söyledi.
Buradakinden buradaki de tekrarlıyor.
Ne güzel oynuyor değil mi?
Kemanın şu anki piyasa değerinin birkaç milyon eurodan fazla olduğu tahmin ediliyor.
Ne güzel oynuyor değil mi kadın?
Her yıl Hollanda'nın Maastricht kentindeki açık hava konserlerinin yanı sıra orkestrasıyla birlikte dünyanın birçok köşesinde kitlesel etkinlikler düzenleyen Rieu, salgın nedeniyle bir yıldır konser veremiyor.
Bak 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 bak, çok fena bir hareket yaptı, kaçırdın.
Bu bizim son haberimizdi. NTV'den haber bültenini burada noktalıyoruz efendim.
Gördüm.
Birazdan saat 21'de Mete Çubukçu'nun hazırlayıp sunduğu Pasaport programı başlayacak.
Ne yaptı biliyor musun? Memesini açtı.
İyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyoruz.
Memesini açtı.
Hoşçakalın.
Açtı. Bazen buraya oturuyor isen buradan istiyorum. Ama çok susadım ya.
Ama kamera orada.
Buraya koyayım.
Göktekin Enerji piyasa ekranını sunar.
Çok güzel bir video oldu. Şu an bu kamerayı da buradan
Dolar 7.45.06, Euro 9.0087 seviyesinde.
alayım.
Euro dolar paritesi 1.2089, sterlin dolar 1.3594'te.
Of. Dur. Bekle ya. Dur bir dondurayım. Ya nerede bu?
Virüs seviyesinde.
Ha, buradaymış. Evet arkadaşlar, telefonumu aldım. Hülya sana göstermek istiyorum. Böyle tuşlar da var.
Göktekin Enerji piyasa ekranını sundu.
iPhone. Burada bir işte şey var, şarj aleti var ama küçük.
Dünyada demokrasilere örnek olarak gösterilen Amerika Birleşik
Yani öyle yapmışlar telefonumu.
Ellerimi yıkamama yardım eder misin?
Devletleri şimdi tartışmaların odağında.
Bak vallahi bak, ben bu kamerayı tutarım.
Amerika'daki kutuplaşma sadece içeride değil dışarıda da
Hadi gel yardım.
Neden?
çatlaklar oluşturdu.
Dünyanın bir numaralı gücü neden bu duruma düştü?
Benim videom, ben tutacağım.
Kongre baskını sonrasında yaşananlar dünyaya yansımalarını
Ellerimi yıkayacağım arkadaşlar.
Korkak tavuksun resmen.
ele alıyor.
Neden tavuk diyorum? Çünkü o tavuğu çok sever. Ben korkak patatesim, o korkak tavuk. <laughs>
Patates çünkü hep yiyorsun.
Ellerimizi yıkayalım artık.
Videoda gördüğünüz gibi ben patates yiyordum. Tavuk yiyor muydum? Hayır. Patates yiyordum.
Bana bakın arkadaşlar, böyle 5 dakika suda ellerinizi yıkıyorsunuz.
Evet. Yani böyle çok bastırın ki mikroplar gitsin. Gitsin. Gitsin.
Evet arkadaşlar, ben şu an yıkadım.
Neden köpükle yıkamadın?
Köpükle yıkadım.
Görmedim ben.
<laughs> Sen videoda öyle konuşurken.
Hadi.
Ama arkadaşlar ben köpükledim ama siz köpüklemeyin ellerinizi.
Hadi oralar ve great.
Dur o.
Go. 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 <laughs> İkinizi de yaptım. Çak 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 çak. Hadi çakalım. Çak. Sen.
Hadi ben seni çekeyim mi?
Evet arkadaşlar, şimdi ben ne yapacağım? Oyun oynayacağım ama şimdi değil. İlk önce yememizi bitirelim.
Nefesimizi fark ettiğimiz anlar
Ben çok yedim.
Ben
Ağzımda bak şu an çok dolu.
güçlü olduğunu göstermekten yoruluruz.
de çok yedim.
Çok korkuyorum.
Çok.
Bazen sadece derin bir nefes alır.
Hepsini yedim. O zaman öbürsünü geçelim.
Orada
Oyuna da devam edelim. Oyun oynayalım. Yemek yemeyelim.
Arkadaşlar karnım doydu.
Hadi tut.
Benim de karnım şişti.
Evet arkadaşlar, gelin oyun oynayacağız sizinle, gelin.
Burada oynayalım ya. Neden şimdi oraya gidiyorum?
Neden oraya gidiyorsun?
İçeriği Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü tarafından onaylanmış Pınar Multi, bir yetişkinin günlük vitamin ve mineral ihtiyacının %38'ini karşılar.
Böyle de atabiliyorum. Böyle de atabiliyorum. Çekil ama bak.
Pınar Multi, tek bardakta çok fayda.
Siz o nefis mi nefis, enfes mi enfes börekleri kaliteyle, ucuzlukla açın diye biz Türkiye'nin her yerine bir A101 açıyoruz.
Bunu da atabiliyorum. Şimdi hemen oyuna başlayabiliriz.
Biz açıyoruz.
Şimdi ne oyun oynayalım?
Sofralar açılıp dolup taştıkça biz açıyoruz.
Düşünelim. Hemen gelelim.
Siz aldıkça biz açıyoruz. Ve sonunda 10.000 birim alın.
Evet arkadaşlar, saklambaç oynayacağız.
Saklambaç oynayacağız.
Bahçelerde keyifle yaşayın.
Nereye koyalım?
Üstelik Narlıbahçe'de evler büyük değil, net.
Saklambaç.
30 metrekare net salona sahip evler 930 bin liradan başlayan fiyatlarla.
Şuraya koyalım mı? Şöyle.
Narlıbahçe Evleri. Geleceğinize yatırım yapın, mutluluğa adım atın. Türkiye'nin konut uzmanı EYG'den.
O zaman burayı yapacağız.
Evet.
En zorlu rakiplerle karşılaştığın bir dünyada güçlü olmalısın.
1, 2, hayır taş kağıt makas. Şimdi hangimiz yapacağız?
Yüzlerce konfigürasyon imkanıyla gücünü kendin topla, istediğin güce ulaş, rakiplerini geride bırak.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yok sen kağıt yaptın. Ben genelde
Sen kazandığın için
Excalibur. Oyunda güç budur.
ben saklanıyorum. Sen yapıyorsun.
Balkonsuz, terassız, bahçesiz ev.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Yoksa gelin. Narlı Bahçe'de evinizi alın, geniş balkon ve teraslarda, yemyeşil bahçelerde keyifle yaşayın. Narlı Bahçe Evleri, Türkiye'nin konut uzmanı EYG'den.
Dın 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 dın. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30. Önüm arkam sağım solum ebe saklanmayan ebe. Arkadaşlar nerede bu kız? Buralarda olmasın? Gitmesin.
Ben yok önce söyledim.
Hayır ben sobeledim. Arkadaşlar yorumlara yazın şu an. Kimin yani sobelediğini.
Ben sobeledim arkadaşlar.
Bence ben. Bence ben. Bence ben sobeledim. Bence ben sobeledim.
Hiç videoda gözükmedim değil mi? You.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve de aşağılarda yorumları bekliyorum. O minik zil tuşuna basmayı unutmayın. Bu video çok uzun oldu ve de süre bitebilir. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum.
Olmuyor, çok az kaldı.
Hoşçakalın. Öpüyorum. Hoşçakalın arkadaşlarım. Hepinize selam söylüyorum.